Covid on dokuza karşı milli mücadelemizi veriyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle
Emirlerimiz, emirlerden.
kışa eee, hazırlık. Abi bu ne için?
Hı?
Covid on dokuz mu bu?
Covid on dokuz bu. Evet.
Yani hastalık bulaşmasın diye.
Bütün aile, aileler kullanabilir.
Yani.
Kesinlikle. Heh. Kesinlikle bir yan etkisi yok. Herkes tavsiye etmiyor.
Organ, organik, organik.
İki bardak, üç, evet. Evet. Ağzı gargar, iki bardak, üç bardak yemeğin üzerine.
İyi abi, o da güzel. Anladım.
Erkek, kadın herkes içebilir.
Anladım. Covid on dokuz mücadelesi yani.
Hakiki.
Hakiki. Başta dedi.
Çakma falan değil.
Aynen.
Biliyorsun çıplak ayakla yıkıyor, şey, tertemiz.
Aynen. Covid on dokuzdan mücadele görüyorsunuz beyler.
Aynen.
Yani. Yarın hani bir çanak bir tabak demeyin, Allah'ın kulu gelmesin.
Aynen.
Kesinlikle.
Kesinlikle.